Ha, yabancı hakemin başarısız olacağına mı inanıyorsun diyelim federasyon olarak? Yabancı hakemi getirirsin. Herkes rahatlar. Yabancı hakemler bu işin altından kalkamıyorsa sen yine haklı çıkarsın. Dersin ki gördünüz mü yabancı hakemi de? Ama göremiyoruz ki yabancı hakemi getirdiğiniz zaman neler olacağını. Bence daha iyi olacak. Bu şu andaki mevcut Merkez Hakem Komitesi'ne, hakemlerine de en büyük gözdağı olur. Kendinizi vazgeçilmez zannetmeyin. Alternatifsiz zannetmeyin. Aa, parasını da verdim. Ülkede yabancı hakemi de getirdim. on beş gün geçti. Şikayet yok. Bak daha da iyiye gidiyor. Vallahi sahaya dönemezsiniz de onlara da en büyük motive olsun. Onlar da aklı başına toplasınlar.
Aynen abi.
Kafalarında tilkilerle maça gitmesinler. Stadyuma gitmesinler bu hakemler.
Evet.
Bence stadyumuna göre, takımına göre senelerdir çalıyorlar mı? Çalıyorlar kardeşim.